Herkese merhabalar, ben Ozi. Bugün sizlerle karşında bir manga öneri mi diyelim, manga incelemesi mi diyelim. Aslında hoşuma giden iki tane manganın sizlere böyle küçük bir tanıtımını yapmak istedim. Ee, okurken gerçekten hoşuma gitti ikisi de. Ee, aldığım alışverişlerde göstermiştim zaten bu mangaları. Bugün de dedim ki ya böyle küçük kısa bir video çekelim. Hani oldu bilmeyenler vardı ya da manga okumak isteyen arkadaşlar vardı. Arada yorumlarda görüyorum. E, o arkadaşlar hani öneri olabilecek hani veya manga, ben hep aynı tür mangalar okuyorum. Mesela atıyorum ben hep macera mangası okuyorum. Ben hep korku mangası okuyorum. Veya atıyorum ben hep böyle e, farklı türde mangalar okuyorum. Böyle farklı bir şey okumak istiyorum diyen arkadaşlar için hem Türkçe'ye basılmışken böyle güzel e, tadımlık güzel hikayeleri olan mangaları sizlere böyle bir tanıtmak istedim. Böyle bir göstermek istedim. E, açıkçası benim iki, ikisinin de hikayesi çok hoşuma gitti. Okurken çok eğlendim ikisinde. Devamları gelir mi bilmiyorum. Muhtemelen gelecektir devamı. Ama ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. E, isterseniz mangalarla başlayalım. Şöyle hızlı ilk önce mangaları ben size göstereyim. Şu an elimde dört tane cilt var. iki iki varlar. Ve ilk ikisi şöyle Güzel Kokulu Çiçekler Zarafetle Açar diye bir seri. Bu Akıl Çelen tarafından basılan bir seri. Diğer tarafta da Marmara Çizgi tarafından basılan e, küçük bir aşk hikayesi var. Bu da iki cilt. Ee, ilk önce neden bu mangaları okurken çok hoşuma gitti? Ben gerçekten böyle küçük, tatlı, böyle kendi içerisinde böyle bir hikayesi olan, e, böyle hafif romantik hikayeleri çok seviyorum. Böyle iç ısıtan özellikle diyebileceğim çok seviyorum. Hem animelerde hem mangalarda bu tip şeyleri okumayı çok seviyorum. Ve bu tip şeyler okumak isteyenler veya dediğim gibi hani bu türe geçmek isteyenler için Türkçe'de de çok hoşuma giden iki tane hikaye olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi böyle çok karmaşık, böyle çok komplike hikayeler değil, gayet basit, günlük hayattan, e, slice of life diyebileceğimiz, yaşamdan kesitler diyebileceğimiz, romance diyebileceğim çok güzel eserler. İsterseniz e, yakında bu var. Marmara Çizgi'nin bastığı küçük bir aşk hikayesiyle başlayalım. Dediğim gibi bunların hikayelerinden bahsetmeyeceğim. Çünkü okumak isteyen olur belki bu videodan sonra. Hani belki açıp alıp okumak isteyen olacaktır. Onların hikayelerinden böyle aşırı detaylı bir şekilde bahsetmeyeceğim. Şöyle genel bir hikayesinden bahsedip diğerine geçeceğim. Çok uzun bir video da olmayacak bu video. Öyle keyfi olarak çektiğim videolardan bir tanesi olacak. E, hemen başlayalım. Ee, ilk önce dediğim gibi bu küçük bir aşk hikayesiyle başlayalım. Ee, yazarımız e, Misono Sawa. E, bildiğim bir yazar değil. Zaten internette biraz baktım kitaplarına, böyle popüler falan. Hiçbir şey çıkmadı neredeyse yazarla ilgili. Sadece Türkçe kaynaklarda çıktı. Ee, küçük bir aşk hikayesi hikayesi şöyle birinci cildin arkasından ben size okuyayım. Ee, nasıl bir hikaye olduğunu daha sonra biraz anlatayım kendimde. Ortaokul birinci sınıf öğrencisi Yukiko annesi ve abisiyle birlikte yeni bir şehre taşınır. Okula ve arkadaşlarına alışmaya başlasa da eskiden yaşadığı köyün manzarası her gün aklına gelmekte ve kendini yalnız hissetmektedir. Bir gün kendisiyle aynı apartmanda yaşayan sınıf arkadaşı Pitaka'nın garip bir şekilde ilgisini çekmeye başladığını anlar. Masum bir kızın yavaş yavaş yetişkinliğe adım attığı karlı bir şehirle süslenmiş küçük bir aşk hikayesi bu ciltte başlıyor.
demişler. Evet, ana karakterimiz Yukiko. Şuradan şöyle göstereyim. E, zaten çok karlı bir yerden geliyor. İsmi de Yukiko. E, kar çocuk gibi bir şey. Hatta bununla ilgili dar-, dalga geçiyorlar ama tam ismi de Yukiko. Ama e, tam anlamı bu değil. Farklı bir anlam var. Mangada da yanlış hatırlamıyorsam bu ismiyle ilgili olan şey geçiyordu, referans. E, diğer karakterimiz de Pitaka. Şurada görüyorsunuz e, Yukiko ve Pitaka. E, bunlar altlı üstlü oturuyorlar aynı apartmanda. Dediği gibi Yukiko farklı bir köyden şehre taşınıyor daha doğrusu. E, o köydeki yaşamından şehirdeki yaşamına alışmaya çalışıyor. Şehirde daha farklı bir yaşam var. Daha farklı arkadaşlar ediniyor. O köydeki yaşamını özlüyor filan. E, abisiyle ve annesiyle yaşıyor. Alt katta da Pitaka diye bir çocuk var. Tam bu ortaokulda hani ay saçımı çekti, ay kalemimi aldı, silgimi aldı e, temalı hikayeler gibi böyle biraz Pitaka Yukiko ile uğraşıyor. E, ve uğraşmaları arasında böyle bir yakınlaşma, böyle bir nasıl söyleyeyim böyle bir e, arkadaşça bir sevgi filan böyle büyüyor aralarında. Çok tatlı bir hikaye. Hem Yukiko cephesinden hem Pitaka cephesinden zaten Yukiko'nun hikayesini görüyoruz. Böyle çok tatlı, e, kararında slice of life dediğimiz hayattan kesitler anlatan çok tatlı bir hikaye. Çizimleri filan da böyle çok böyle e, aman aman böyle e, çok iyi çizimler değil ama böyle çok sade, çok e, böyle yerinde, çok tatlı da çizimleri olan bir manga. Şöyle içerisinden de bir birkaç sayfa göstereyim. Çok hoşuma gitti. Yani ben bu ikisini birlikte zaten aldım. Birlikte çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Direkt okudum. Hani biri bitirdim, direkt ikiyi de okudum. Çok hoşuma gitti. Hani üç gelir mi dört gelir mi hiçbir fikrim yok. Çünkü mangayı bulamadım zaten internette. Yani ben bulamadım. İş ben bulamamışımdır diye düşünüyorum. Çok böyle detaylı da bakmadım hani Japoncasına, İngilizcesine ama Türkçe bir şekilde arattığımda veya yazar arattığımda böyle çıkmadı karşıma manga ilginç bir şekilde. İngilizcesini ve Japoncasını da bilmediğim için ee, bakamadım. Fakat çok hoşuma gitti. Eğer bu tip böyle bir slice of life, böyle ee, ortaokul, böyle hafif eğlenceli, böyle hafif romantik ama böyle tam romantik de değil, böyle çocukça bir aşk hikayesi arayanlar için çok güzel bir manga olduğunu düşünüyorum. Onun için hoşuma gitti. İyi ki alıp okumuşum. Okumak isteyenlere tavsiyem de çok da uzatmayalım. Hemen diğerine geçelim. Dedim ki çok uzun bir video yapmak istemiyorum öyle. Ee, hemen geçelim diğerine. Güzel kokulu çiçekler zarafetle açar. Bu gerçekten çok hoşuma gitti bu hikayesi de. Daha önce okuduğum veya bildiğim bir hikaye değildi. Çıktıktan sonra birinci cildi alıp okumuştum. Çok hoşuma gitti. Öyle olunca ikinci cildi de aldım okudum. Ee, Akıl Çelen tarafından basılıyor. Şöyle göstereyim. İki cilt var elimde. Ee, bu da bir aşk hikayesi ama bu bildiğimiz normal e, liseli aşk hikayeleri ve böyle aslında tema olarak hep böyle animelerde, mangalarda gördüğümüz temalardan bir tanesi. Hatta günlük hayatta da çok fazla karşılaştığımız, hani Türkiye'deki Türk dizilerinde de çok fazla karşılaştığımız temalardan bir tanesi. Ee, dedim yine birinci cildin arkasından şöyle bir okuyayım ben size hikayesini, daha sonra üzerine tartışayım biraz daha.
Bir mahalledeki birine komşu, bir mahallede birbirine komşu iki lise binası, aptalların toplandığı alt seviye bir okul olan Chidori Lisesi ve iyi eğitimli genç kızlara yönelik saygın bir okul olan Kikyo Kız Lisesi. Chidori Lisesi'nin güçlü ve sessiz ikinci sınıf öğrencisi Rintaro Sumagi, ailesinin pastanesinde annesine yardım ettiği bir gün müşteri olarak pastaneye gelen Kaoruko Waguri ile tanışır. Rintaro ve Kaoruko birlikte vakit geçirmeye başlarlar ancak Kaoruko Chidori'nin e, okuyan öğrencilerin hoş karşılanmadığı Kikyo Lisesi'nin öğrencisidir. Evet, okurken biraz zorlandım. Ne oldu? Gözlerim bozuldu, hiç anlamadım ama. <laughs> Neyse. Anladığınız üzere e, elit okulda okuyan kız, alt seviye tabakada okuyan çocuk, erkek. Yani çok klasik, çok tema, çok klasik bir tema ama karakterler çok tatlı. Yani o normalde bizim ülkede ne olur böyle işte alt tabakada okuyan çocuk böyle kaba sabadır, böyle işte bu anlamaz, bilmez, böyle cahil tiplidir filan. Öyle bir şey yok. Hani kaba saba görünüyor Rintaro, şu ana karakterimiz Rintaro. bir doksan boyunda böyle gerçekten e, korkutucu bakışla böyle insanların gerçekten gördüğümü korktuğu tipten biri. Özellikle bunun üzerine çok gidiyor zaten hikayede. E, bu da Kaoruko e, Waguri-san. E, bu da çok tatlış bir kız, böyle kısa böyle böyle çok e, tatlış bir kız. Dediğim gibi Rintaro çok öyle alt seviye bir tabaka okulda okuyor Chidori Lisesi diye. E, Waguri-san da böyle çok yukarıda Kikyo Kız Lisesi diye bir okulda okuyor. Bu iki lise arasında çok büyük bir çatışma var. Hani e, bu çatışma şöyle, hani Kikyo'daki herhangi bir kız Chidori'deki herhangi biriyle bile yan yana görülürse böyle çok büyük olay oluyor. Böyle inanılmaz bir şey var aralarında. Yani iki taraf da birbirinden nefret ediyor ama Kikyo hani böyle Chidori'den benden uzak olsun, kime yakın olursa olsun bak bantında filan böyle öğretmenler, öğrenciler herkes aynı böyle tiksiniyorlar böyle Chidori'den. Böyle mendil veriyor bir tanesine, mendili geri vermeye çalışıyor çocuk. Yok diyor, kalsın diyor, benim ona ihtiyacım yok artık filan diyor. Böyle üst seviyeden bakıyor. Böyle olunca Chidori de tabii ki de Kikyo'yu sevmiyor. E, Rintaro da dediğim gibi böyle çok uzun boylu, böyle e, korkutucu bakışlı bir arkadaşımız. Fakat çok naif bir çocuk. Böyle çok kibar, çok naif, böyle e, çok düşünceli. Gerçekten bir hani görüntüsünün çok zıttı bir karaktere sahip olan, hani gördüğünde çok korkunç bir çocukmuş gibi görüp aslında çok iyi niyetli, çok böyle e, nasıl söyleyeyim, çok iyi bir çocuk. E, bunlar Wagyu-san'la pastanede tanışıyorlar. Annesinin pastanesinde o başlarından birkaç tane olay geçiyor. Bu olay sonrası da Wagyu-san'la e, işte e, şey arasında, Rintaro arasında bir aşk hikayesi başlıyor. Çok hoşuma gitti hikaye. Çok böyle temel bir temaya sahip olmasına rağmen karakterler olsun, çizimler olsun benim çok hoşuma gitti. Oku, okuyasım geldi zaten. Direkt ikinci çıkar çıkmaz. İkinciyi aldım. İkinciyi de okudum hemen.
Şöyle çizimlerini göstereyim. Gerçekten çok tatlı çizimleri var. Özellikle e, hani Wagyu-san'ı çok tatlı çizdiği yerler falan var. Mesela şurası falan. Çok böyle tatlış çizimleri olan bir e, manga. Çok hoşuma gitti o yönden. E, onun dışında hikayesi olarak dediğim gibi yani çok temel bir hikayesi sahip olmasına rağmen, hani çok temel bir hikaye olmasına rağmen, çok sıradan bir hikayesi olmasına rağmen beni merak ettiren bir ya tarafı oldu. Böyle iki tane karakter çok hoşuma gitti işte. Wagyu, Wagyu-san, Wagyu değil mi? Yanlış söylemiyorum şimdi kızın ismini. Ee, hemen hemen hemen. Aynen Waguri, pardon, Wagyu Wagyu diyorum. Waguri-san, isimlerle aram hala iyi değil. Zaten bunu videoları izleyenler anlamıştır çoktan. Ee, Waguri-san böyle çok tatlış bir kız böyle. Ee, nasıl söyleyeyim, böyle bıcır bıcır <laughs> diyebileceğim. Böyle çok kibar, çok naif, ee, böyle çok sevimli, çok pozitif, iyi kalpli bir kız. Ee, karşındaki çocuk da böyle bir çocuk olunca ikisi çok güzel uyuşuyorlar. Ee, okullarının onlara yarattığı zorluk, arkadaşlarının onlara yarattıkları zorluklara rağmen bakalım aralarındaki aşk hikayesi nasıl şekillenecek diyelim. İkinci ciltte de devam ediyor bu aşk hikayesi. Dedim ki bugün böyle çok kısa bir video çekmek istedim. Böyle hoşuma giden iki tane mangayı sizlerle paylaşmak istedim. Zaten arada böyle kısa videolar yapıyordum. Manga videoları falan. Ne zamandır da yapmadıydım. Ve bu iki mangayı sizlere tavsiye edebilirim gönül rahatlığıyla. Yani okumak isteyenler için iki tane güzel manga alın, okuyun, bir kenara koyun ondan sonra diyebileceğim. Bugünlük videodan bu kadar diyelim. Çok da uzatmak istemiyorum her zaman dediğim gibi. E, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Oldu da buraya kadar izlediyseniz de kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz. E, hepiniz bana çok büyük destek olur bu tip şeyler bana. E, daha çok manga içeriği için de e, kanalıma bakabilirsiniz. Kanalda birçok manga alışverişi ve manga içeriği var. E, onun dışında söylemek istediğim bir şey yok. E, eski ortama geri döndük. İlk videoları çektiğim döneme geri döndük. Arka plana geri döndük. Kitaplık. <laughs> Herkese iyi günler dilerim. Ben Ozi. Görüşmek üzere.